Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri eski Başkanı Donald Trump yine hakim karşısına çıktı. Mahkemede iki bin yirmide kaybettiği seçimlerin sonucuna müdahale etmekle suçlandı. Kendisine yöneltilen dört suçlamanın tümünü reddetti. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Bir sonraki duruşma yirmi sekiz Ağustos'ta yapılacak.
Geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye geldi, parmak izi alındı, mahkemenin yolunu tuttu. Amerika eski başkanı Donald Trump, iki bin yirmide kaybettiği seçimlerin sonucuna müdahale etmekle suçlandığı davanın ilk duruşması kapsamında hakim karşısına çıktı. Başkent Washington D C'de adliye binasının çevresinde geniş güvenlik önlemleri alındı. Gözaltı uygulaması gereği önce parmak izi alınan Trump daha sonra duruşmanın yapılacağı salona geçti. Trump kendisine yöneltilen dört suçlamanın tamamını reddetti. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Bir sonraki duruşma yirmi sekiz Ağustos'ta. Mahkeme bazı kısıtlamalar da getirdi. Trump'ın davada tanık olduğu bilinen herhangi biriyle iletişim kurması yasaklandı.
And our southern border territory, uh, large numbers of people, and in many cases we have no idea who they
Eski Amerika Başkanı otuz dakika süren duruşmanın ardından yola çıkmak üzere uçağına binerken gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bugün Amerika için hazır bir gün dedi.
In the Republican primary and leading Biden by a lot. So if you can't beat him, you
Trump iki bin yirmi dört başkanlık seçimleri için önde olduğunu savundu. Başkan Joe Biden ve ekibinin kendisini yenemedikleri için aleyhinde dava açtıklarını öne sürdü.
Biden by a lot. So if you can't beat him, you persecute him or you prosecute him. We can't let this happen in America. Thank you very much, everybody.
Trump son dört ayda üçüncü kez hakim karşısına çıktı. dört Nisan'da New York'ta yetişkin film oyuncusu Stormy Daniels'a sus payı ödediği suçlamasıyla hakim karşısına çıkmıştı. Kendisine yöneltilen otuz dört suçlamanın tümünü reddetmişti.
That were affected, the families, their loved ones, by the
on üç Haziran'da da Miami'deki malikanesinde bulunan gizli belgeler nedeniyle mahkemelik olmuştu. Duruşmada suçlamaların hiçbirini kabul etmemişti.
Receives this award embodies the highest ideals of service and sacrifice, character and courage. Love it.
Amerika Merkezli Yatırım Bankası J P Morgan'ın İstanbul'da düzenlediği yatırımcı toplantısı sona erdi. Toplantıda Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan da sunum yaptı. Yaklaşık üç saat süren o yatırım zirvesinin detaylarını şimdi T V yüz muhabiri Gülay Alaca aktaracak. Evet Gülay, dinliyoruz seni.
Evet, İstanbul bugün çok önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Türkiye Ekonomik Forumu kapsamında yabancı uluslararası yatırımcılarla bugün bir araya geldi. Tabii aslında hem İstanbul'un hem Türkiye'nin genelindeki ekonomi dünyası bu programı uzaktan da olsa takip etti. Programa katılan isimler Mehmet Şimşek'in yanı sıra Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan oldu. Onunla birlikte yine elli yatırımcı da o önemli toplantıda yerini aldı. Toplantıda Mehmet Şimşek yabancı yatırımcılara Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili önemli bir sunum gerçekleştirdi. Bir sunum yaptı. Yine Şimşek'in yanı sıra Merkez Bankası'nın yeni başkanı Hafize Gaye Erkan da bir sunumu oldu kendisinin de o toplantıda. Tabii bu toplantının aslında bu sunumla birlikte en önemli tarafı da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek oradaki toplantıdaki yabancı yatırımcılarla birebir ayrı ayrı da bir görüşme gerçekleştirdi. O yüzden de toplantının en önemli tarafı buydu diyebilirim Lara. İstanbul'da sabah saatlerinde başlayan o toplantı şu dakikalarda sona erdiğini söyleyebiliriz.